Nedir Galatasaray'daki yeni gelişme, Tudor ve Lucescu'nun e, birlikte olduğu bu ikisini de ilgilendiren?
Evet, gerçekten çok sıcak bir bilgi. Yönetim kurulu toplantısı e, bu akşam yapıldı ve yeni bir bilgi. Şöyle ki Galatasaray Yönetim Kurulu üyeleri öncelikle Başkan Dursun Özbek'e Tudor'la devam etmenin uygun olmadığını iletiyorlar ve Başkan Dursun Özbek de e, Tudor'un takımı yeni inşa ettiğini, yeni bir takım kurulduğunu ve kendisine şans verilmesi gerektiğini toplantıda söylüyor ve Tudor'a sahip çıkıyor tabiri caizse. Ardından e, şu öneri geliyor, çok ilginç. Lucescu'nun e, Tudor'un üzerinde henüz ismi tam olarak tanımlanmayan, belki futbol direktörü, belki futbol C E O'su tam olarak e, ismi yok ama Tudor'un üzerinde bir futbol aklı gibi e, Lucescu'nun futbolun başına getirilip bu şekilde bir düzen kurulmasını öneriyor yöneticiler. Başkan Dursun Özbek'in cevabı ise şu, e, bu çok mantıksız bir formül değil. Eğer şartlar oluşursa, Lucescu bunu kabul ederse ya da Tudor buna e, onay verirse, çünkü Tudor'un da onayının alınması gerekiyor böyle bir şey için. Şartlar oluşursa ben buna sıcak bakıyorum diyor başkan. Gerçekten çok e, flash bir durum. Çünkü Galatasaray'da artık yöneticilerin de e, başkan üzerinde Tudor konusundaki baskısının arttığının bir işareti ve başkanın da hem Tudor'a sahip çıkıp hem de bu tarz bir formüle onay vermesi açıkçası e, dengelerin değişebileceğini de gösteriyor. Şimdilik e, gelişme bu. Bu kez Lucescu cephesine bir teklif götürülecek. Daha önce de zaten sözlü olarak Lucescu ile bir fikir alışverişi yapılmıştı ama bu formülün Lucescu'ya iletilmesi ve Rumen teknik adamın cevabı burada çok önemli ve bunun Tudor'a da aktarılması, e, görev alanının, tanımının, çizgilerinin doğru çizilmesi e, Galatasaray'da bugün yapılan yönetim kurulu toplantısından çıkan en flash gelişme bu ve Lucescu ile yapılacak toplantı sonrası Rumen teknik adamın cevabı ve Tudor'a aktarılan projenin yanıtı Galatasaray için çok belirleyici olacak ama yönetimden çıkan fikir ve başkanın da sıcak bakması e, yeni bir adımın atılacağının göstergesi diyebiliriz.
Evren Göz, şimdi burada e, yönetimde özellikle o zaman ciddi bir mücadele olduğunu görüyoruz. Yani sen zaten Östersund maçının e, bitiminden bu yana yönetimde bir grubun, bir kesimin artık Tudor'la devam edilmemesi gerektiğini düşündüğünü, bir kesiminde e, daha, daha ama küçük bir grubun e, Tudor'a mutlaka şans verilmesi gerektiğini düşündüğünü, e, düşündüklerini aktarmıştın.
Evet. Hı hı.
Ama artık burada e, bu yani tırnak içinde Tudor üzerinden yapılan savaş biraz daha ileri bir boyuta taşınmış gibi görünüyor.
Evet, kesinlikle artık e, bir faaliyet de söz konusu. Yani önce düşünceydi bu, ardından e, bir icraata doğru geçmek üzere ve bunu başkanın da e, onaylaması, başkanın da bu fikre sıcak bakması ama e, cümlesi içerisinde şu çok önemli, şartlar oluşursa, yani Lucescu kabul ederse, Tudor kabul ederse bu bir proje ve Galatasaray'da açıkçası Tudor'a olan güvensizliğin de ortaya çıkmasının e, işareti diyebiliriz buna. Çünkü yönetim tamamen yüzde yüz desteğini çekmiş değil ama e, geçmiş yıllarda yaşanan tecrübelerden de yola çıkarak teknik direktör değişikliği değil de bu kez üzerine bir futbol aklının gelmesi söz konusu. E, gelişme bu ve akşamın flash gelişmesi. Bakalım Galatasaray Kulübü e, Lucescu ile yapacağı toplantıdan ne gibi bir sonuç alacak, onu da takip edeceğiz. E, Lucescu'nun vereceği yanıt da çok önemli burada. Yani Galatasaray'da ciddi anlamda ilerleyen zamanlarda transfer politikasını dahi etkileyecek. Çünkü hali hazırda şu an devam ediyor transferler ve birçok transfer de bitmek üzere. Ee, birçok bölgede, yedek kalecide, stoperde, sağ açıkta, orta sahanın ortasında artık transferlerde sona yaklaşıldı. E, bu bütün ezberleri bozabilir. O yüzden önemli bir gelişme. E, Lucescu'nun vereceği yanıt çok önemli bu teklife diyebiliriz.
Hızlıca senden transferlerle ilgili bilgileri de alalım o zaman. Ee, çok tempolu ve hızlı bir şekilde. N D I'ye de son durum ne?
Tabii ki.
Osmanlıspor'la görüşmeler başladı ama ne hangi aşamaya gelindi?
N D I konusunda Osmanlıspor'un teklifi, önerisi on milyon euro verin. Oyuncuyu ancak o zaman bırakırız. Galatasaray'ın beş milyon euro artı iki oyuncuydu. Galatasaray biraz üzerine çıktı ama e, şu an somutlaşan bir durum yok. E, görüşmelerde olumlu sonuç alındığını söyleyemeyiz. Ama oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Bu Galatasaray için bir artı. Yedek kaleci konusunda Mert Günok Galatasaray'la imzalamak üzere, e, yakın zamanda resmi açıklamanın yapılmasını bekliyoruz. Orada da oyuncunun Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığını biliyoruz. Bursaspor'la pazarlıklar devam ediyor. Stoper konusunda Jason Denayer Galatasaray'a uzun zamandır gelmek isteyen bir oyuncu. İki sene önce kiralık oynamıştı. Geçen sene direkten dönmüştü, Galatasaray'a gelecekti. Son gün iptal oldu. E, bu kez Manchester City kulübü geçen seneki kadar soğuk değil. Galatasaray kiralık teklifini yaptı ve yanıt bekliyor. Imbula konusu olumsuz. Onun yerine Galatasaray'ın Fernando ve e, N D I ikilisinden en az bir tanesini alması söz konusu. Fernando konusunda teklif yapıldı City'ye. City'nin cevabı e, bekleniyor. Ve son olarak Sinan Gümüş e, ile ilgili Fiorentina'nın dört buçuk milyon euroluk teklifi var. Ama Galatasaray burada nasıl bir yanıt verecek, o önemli. Eğer Sinan giderse ilk aday yerli kontenjanından dolayı yerli rotasyonunun e, takımdaki varlığını arttırmak istiyor Galatasaray yönetimi. Volkan Şen sözlü olarak görüşüldü ve oyuncu Galatasaray'a gelirim dedi. Sinan'ın e, buradaki tavrı ve e, oyuncunun gitmesi çok önemli. Sinan giderse Volkan Şen dışında bir forvet daha bakılacak ama şu an isim net değil. Son olarak da sol bek konusunda girişimler devam ediyor ama somutlaşmış bir isim yok diyebiliriz.
Evren Göz, teşekkürler. Şimdi Birazdan Fenerbahçe'ye tekrar döneriz ama Evren Göz'ün özel haberiyle bence e, devam edelim. <laughs> Yani Lucescu meselesiyle.
Razvan geliyor yani.
<laughs>
Tudor gider, Razvan gelir.
O kadar diyorsun.
Yani öyle olur. Yani Lucescu'ya sen bu kulübün futbolunu yönet dersen oğlunu getirir.
Oğlunun somut başarısı var mıydı hatırlamıyorum. Fark etmez diyorsun.
Tudor'un da yok canım.
<laughs>
<laughs> Ya ama ya, o geçen sene de galiba Mayıs ayında da Roman basınında çıkmıştı hani e, ikisi beraber geliyorlar diye.
Peki. Evet. Doğru.
Zanti de ayrıldı mı? Orada mı duruyor mu? Onu da, Razvan'ı da çok bilmiyorum son dönem son dönem ne yaptığını.
Ben de açıkçası yani şimdi bir hızlıca...
Ee, Yunanistan'daydı en son bildiğim kadarıyla. Ee, şimdi bu
Şimdi biz bir kere şöyle bakalım olaya bence. Şöyle başlayalım.
Hı?
Yönetimde bir tartışma var.
Doğru.
Fikir tartışması var.
Evet.
Ve bu biraz güç, güç savaşına da dönüyor. Ve burada Dursun Özbek bir adım geri atıyor. Tamam diyor. Çok geldiniz Lucescu konusunda üstüme. Değil mi? Böyle böyle senaryolaş şey Tudor konusunda ve Lucescu konusunda da.
Tudor konusunda. Evet.
Çünkü bu Tudor'u istemeyenler muhtemelen Lucescu konusunda bir baskı kuruyorlar Dursun Özbek üzerine.
Ben Fatih Terim'in de resmin içinde olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Ee, ve
Çünkü Lucescu'nun bir milli takım bağlantısı olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda.
hangi milli takım?
Türk milli takımı.
Bizim milli takım. Türkiye.
Evet.
Oo, sen acayip bir hareketlilik getirdin bir anda teknik direktör piyasasına.
Yani bu konuşulmayan şeyler değil yani. İş, işkembeden atmıyorum yani.
Yani Terim Galatasaray'a, Lucescu milli takım ama.
E bu, bu da bir dönem konuş, yani hala konuşuluyor olabilir.
Evet, olabilir tabii.
Yani konuşulduğunu biliyorum da şu anda nedir durum bilmiyorum.
Anladım.
Çünkü günden güne değişir bu tip işler genelde.
Evet tabii.
Günlüktür biraz.
Bazen uçağa giderken bile hava, havalimanından dönersiniz.
Onu da gördük zamanında.
Evet, <laughs> gördük.
<laughs>
Neyse, e, Lucescu konusunda bir baskı var. Tudor'la ilgili. Ve burada Dursun Özbek geri adıma tamam diyor. O zaman sportif direktör veya adı her ne olacaksa unvanı ona bakalım diyor. Varsayalım bu proje hayata geçti. Ne olur? Ne bekliyor Galatasaray'ı?
Tudor ne diyecek?
İşte Tudor ne diyecek? Tudor tamam dedi diyelim. O ilişki nasıl yürüyecek? Tudor hep ne bileyim sürekli yukarı baktığında ben her an gönderilebilirim, Lucescu kulübeye inebilir diye düşünmeyecek mi?
Şimdi önce şu iki, iki tabii.
Gibi gibi bir sürü sorular var.
Şimdi bir şunu iki, iki yönlü düşünmek lazım bunu. Bir, böyle bir şey nasıl olur, olabilir mi?
Evet.
Bir buna bakmak lazım.
Faydası olur mu?
İki, doğru mudur? Böyle bir şey olmalı mıdır? Yani birisinde bir fotoğrafa bakacağız.
Tamam.
Diğerinde de e, tespit ve temenniler falan. Ne denir o vardır ya sonunda.
<laughs> Evet. Genel kurulun kapanışında.
Ona bakacağız. Şimdi bence ben sonundan başlayayım. Bence gidiyorlarsa ikisi birden gitmeliler. Yani yönetimde, teknik heyette. Kalıyoruz. Eğer Dursun Özbek yönetimi kalıyorsa mutlak Tudor'la kalması lazım. Çünkü bir planları olduğunu anlattılar bize.
Evet.
altı aydır. altı ay oldu mu? Ya da dört aydır, beş aydır.
Eh, evet.
O zaman o planı sergileyin. Eğer bana diyorsanız ki şimdi bu Tudor'la olmuyor, Biz Riekerink'i yolladık getirdik ama bunda olmuyor. Yeni birisini getirelim o zaman siz karar veremiyorsunuz demektir. Yani bu, bu yürümüyor bu iş. O zaman siz de gitmeniz lazım. Zaten genelde istenen de bu. Yani Galatasaray Kongresi'nde şu anda genel olarak istenen şey bu.
Evet, böyle bir muhalif e, bakış var.
B- büyük büyük tabii genel, genelde böyle bakıyor.
Önemli, azımsanmayacak.
Evet. Ancak şunu söylediğin zaman millet tamam bekleyelim diyor. Yani Avrupa'da gitti. Takımı kuramadık.
Hı hı.
Şimdi takım kurulacak. Bu adamın iyi planları var, merak etmeyin bu işi halledeceğiz. Size tamam hadi bekleyelim diyen bulursun.
Evet.
İkna ede- edebilirsin. Ancak ben Tudor'u yolladım dediğin anda aa derler.
Peki Tudor'u yollamadım, Lucescu'yu getirdim dediğin zaman ne derler?
Ona Tudor'un ne diyeceğine bakmak lazım.
Tudor tamam dedi diyelim.
Şimdi Lucescu'nun görev tanımı ne olacak, ne yapacak?
Şimdi halihazırda bir sportif direktör var. Biraz akıl yürütmeye çalışalım değil mi? Cenk Ergün. Yani onun, onun yerinden, evet, onu yerinden oynatmazlar diye tahmin ediyorum.
Yani Cenk Ergün görevini yapmaya devam eder. Yok, o zaten hani o zaten şeye karar vermiyor ki.
Veya o görev tanımı da değişmez.
Yani Galatasaray'da bu oynasın, şu oynasın değil ki.
Tabii.
Ortak bir kararla alınıyor bu. Scout ekibi var, Cenk Ergün var, teknik direktör var, yönetim var, ee, başkanın kardeşi var.
Evet. Tabii o rolü hala önemli.
Tabii. Hepsi bir araya geliyorlar. Menajerler var. Hepsi bir araya geliyorlar. Ortak bir karar veriyorlar. Eğer Lucescu'yu getiriyorsan şunu söylüyor olman lazım. Sen karar ver.
Bütün kararları sen vereceksin.
Sen ver. Tabii ki bize de danışacaksın. Tabii ki biz de söyleyeceğiz. Ama kararlar sende. Yani bu takımın futbol başkanı sensin.
Aslında hani kulağa iyi geliyor. Lucescu Türkiye'de bir kulübün futbol aklı. Böyle bir göreve soyunduruluyor. Yani zamanlaması, şekli, onların hepsini ayrıca tartışabiliriz.
Olabilir tabii. Şimdi he. Ama işte bu can havliyle işler bunlar.
Evet.
Yani bunlar iyice ince düşünülerek yapılan işler hep can havliyle.
Bir plan dahilinde yapılmış bir şey değil.
Şimdi mesela Evren söylerken araya girmek istemedim ama işte mesela diyor ki ya Fernando olacak ya şey Ender.
N D I.
Ne alakaları var ki birbirleriyle?
Evet.
Yani ne, ne alakaları var? Şimdi yani Evren'e eleştiri değil bu.
Evet.
Yani bu, bu oyuncular birbir, beraber oynarlar. Birbirlerinin yerine oynamazlar.
Ben yayında e, sormayı unuttum. Bir yandan da hani daha çok aklım Lucescu meselesine gitti. E, Galatasaray'ın bir ara gündeminde iki orta saha oyuncusu birden almak vardı.
Evet.
Şimdi ya o ya o'ya döndü. Yani onu da ayrıca tartışmamız lazım bence.
Olmaz. Hatta senin cumartesi günü tartıştık bununla. İkisi birlikte olur mu diye. Kimle? N D I ile ee, kim, kimi tartıştık?
Yok.
Senle değil miydik?
Kimi tartıştık?
Başkasıyla mı?
Ben, ben, <laughs> ben yoktum, ben yoktum. <laughs> Biz Perşembe maç sonunda beraberdik.
Emekle, emekle, emekle tartıştık. Pardon.
Perşembe maç sonunda beraberdik.
Doğru, emekle tartıştık.
Ne diyor Emek?
Ee,
İkisi birden mi diyor?
ben ikisinin birlikte oynayabileceğini düşünüyorum. İki hücum orta sahasıyla, iki hücum orta sahasıyla da oynarsın.
Fernando N D I'ye. Hı hı.
Yani bir savunmacı iki hücumcuyla oynarsın. Şimdi Ndiaye bunu yapabilir mi? Defansif gücü, gücü var mı o anlamda? E Galatasaray'da oynuyorsan olacak. Yani zaten Osmanlıspor'da çok beğendik Ndiaye ama o, sadece o oyunla Galatasaray'da oynayamazsın.
Evet.
Bir üzerine koyman lazım. Fazlasını yapman lazım. Ee, başka oyunları da oynayabilmen lazım. Sadece baskın oyununun bir parçası olarak Galatasaray'da oynanmaz. Dar alanda da oynayacaksın. Ndiaye'de bu var mı? Bence var. Ndiaye'de bence fazlası var.
Ndiaye ile ilgili benim soru işaretim, e, genelde Osmanlıspor geçiş hücumları oynayan ve hızlı hücuma çıkan bir takım. E, ama Galatasaray o hızı, Ndiaye o hızın bir parçası olabilir Galatasaray. Yani Galatasaray'ı hızlandırabilir.
Evet.
Ama o set hücumundaki o
Bence yapar. Bence seti de yapar.
yapar mı diyorsun?
Ya ben o ben o kalitesi ben o kalitesinin olduğunu düşünüyorum.
Bir, ben orada bir soru işaretim var.
Ama ispatlaması lazım tabii ki.
Yok tabii tabii.
Ha şimdi burada
Ya yapmaz yok demiyorum ama bir soru işaretim var.
tabii şimdi burada on milyon euro. Bir de yıllık iki milyondan fazla bir paradan bahsediliyor falan olduğu zaman gene işler karışıyor. O zaman gene işler karışıyor tabii. Ee, bunların çok iyi planlanması lazım. Çok iyi düşünülmesi lazım. Bana sor, benim bir sorumluluğum yok ki. Ndiaye'yi dener misin? Ben denerim. Cebimden para çıkmayacak ki. <laughs> Beğeniyorum çünkü oyuncuyu.
Evet.
Ancak sorumluluk sahibi böyle düşünmez. Yani burada bir sorumluluğu olan, hesap vermesi gereken adam öyle düşünmez. Daha başka şeyler düşünür. Daha fazla hesap yapar. Ee, Galatasaray'ın orta sahasını değiştirmesi gerekiyor.
Evet.
Bu konuda hiçbir tartışma yok. Yani üç pozisyona da adam lazım orta sahada Galatasaray'da. Eğer üç, üç pozisyonla oynayacaksa.
Yani bir altı iki sekiz gibi mi diyorsun üç pozisyonu, yoksa işte altı sekiz on
Ya bir altı iki sekiz ya altı sekiz on, altı altı on.
ya da hı hı.
üç pozisyona da oyuncu lazım.
E Belhanda var on işte.
Onu itecek oyuncu lazım. Yani Belhanda Galatasaray'ın on numarası gibi mi oynadı Perşembe günü?
Yok.
Tabii ki beklememiz lazım. Tudor haklı.
Evet.
Ama sadece beklemekle olacak bilmiyorum yani. Onu bir şeye de sokmak lazım. Bir rekabete de sokmak lazım.
Ndiaye'nin de e, bir Osmanlıspor rakamlarına bakalım hemen. E, Süper Lig'de iki sezondur Süper Lig'de oynuyor Ndiaye. Ve e, yani özellikle ilk sezon iki bin on beş iki bin on altıda parmak ısırtan bir performans ortaya koymuştu. E, otuz üç maçta on bir gol, dört asist. Geçen sezonsa Avrupa Ligi'nde de oynadı tabii. kırk iki maç, kırk bir ilk on bir, yedi gol, üç asist. Burada dikkat çekici bir şey var Ndiaye ile ilgili. Aslında Ndiaye'nin ilk yarıdaki, yani geçen sezonun ilk yarısındaki performansı bir önceki sezonun devamı gibiydi.
Evet.
beş golü var.
Hı hı.
beş ya da altı golü var. Ama o ikinci yarıda hem daha az süre aldı, hem e, gol asist sayısında ciddi bir düşüş yaşadı. Bu bir dalgalanma mı, geçici bir problem mi? Onu tabii şu anda kestirmemiz çok mümkün.
İyi, kolaydı. Osmanlıspor dar rotasyonla oynayan bir takım.
Evet.
Ee, Alışık olmadıkları bir tempoya da oynadılar bu sene.
Tabii geçen sene evet. Yani aslında ligin ikinci yarısında bütün takım takım olarak bir düşüş yaşadılar yani.
Düştü. Ee, tekrar ediyorum yani Osmanlı'daki en iyi durumundayken bile gelmiş olsa Galatasaray'da aşama kaydetmesi gerekir. Ee, bu bütün oyuncular için geçerli.
Muhakkak.
Yani kim kimi transfer ettiyse bu sene Galatasaray hepsi için geçerli.
Bir ara vereceğiz. Aradan sonra...
Nasıl? Çok özür dilerim.
Ha, özür dilerim.
Muslera Galatasaray'a transfer olduktan sonra aşama kaydetti.
Evet.
Bu yönüyle de örnektir. Yani Galatasaray formasını giyiyorsan aşama kaydetmek zorundasın. Ben işte orada oynadım, burada oynadımla gelemezsin.
Evet. Önemli. Bir ara vereceğiz. Aradan sonra tekrar şu arada da biraz düşünelim Lucescu meselesini nasıl olur?